Merhaba arkadaşlar, Uncharted dört Bir Hırsızın Sonu on dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Keşke Alcazar da böyle bakabilse.
Tadını çıkarmamıza izin vermeyeceksin değil mi?
Tadını çıkartıyorum. Ama bir hedefimiz var, hatırladın mı?
Güven bana. Hedefimizi biliyorum.
Ben lafımı söyledim.
Pekala.
Evet, binaları inceleyelim. İçlerinde ne var ne yok. Evet, bir mektup.
Bu mektup hala okunaklı.
on yedi Mayıs bin yedi yüz on beş Baba. Geminin bir Doğu Hindistan'dan Hindistan gemisi tarafından yok edildiğini kesin duymuşsundur. Benim için yas tuttuysan senden af diliyorum ama dünyanın öldüğü, öldüğüme inanması gerekiyordu. Oğlunu sadece sağlıklı ve hayatta değil, aynı zamanda kaptanlıktan da istifa ettiğini duyduğuna sevineceksin. Artık geçimimi hırsızlıktan sağlamak yerine gözü pek korsan tayfam ile beraber hemfikir insanlara katılarak özgürlük davamızı ileriye taşımak için bir araya geldik. Her insanın eşit ve dilediğini yapmakta özgür olduğu bir koloni kuruyoruz. Bu uğurda çiftçilik ve hayvancılık yapmayı seçtim ki bunun seni memnun etmeyeceğini düşünü-, düşünüyorum ama bu evdeyken bulamadığım türden bir tatminkarlık duymamı sağlıyor. Şimdilik yerimiz gizli kalmalı ama umarım bir gün buraya gelir ve neler başardığımızı görürsün. Sana kabullendirdikleri o haksız buyruk altına girmenin olmadığı bir toplum. Christopher Exley. Arkasında ne var? Bunu okuyamıyor muyuz? O zaman günlüğü kapatalım. Başka bir şey, başka bir şey yok.
Hey sen baksana.
Kılıç.
Demirci fırını. Burada kılıç yapılıyormuş.
Koru kendini seni adi köpek.
<laughs>
Güzel.
Ben sadece
Evet biliyorum.
şey yapıyordum.
Tamam. Tamam. Berbat bir korsansın.
Diğer kolonilerle ticaret mi yapıyorlardı?
Ha. At kemikleri.
Hepsi bağlı durumda. Sanki e, terk edilmişler gibi. Ama neden?
Bilmem. Belki insanlar aceleyle ayrılmıştır.
Aa, ya da götürülmüşlerdir.
Burada kesinlikle bir bit yeniği var.
Buradan bir şey sürüklenmiş gibi duruyordu ama tahtaymış.
Peki sence burada ne olmuş olabilir?
Ne demek istiyorsun?
Şey bilirsin işte, her güzel şey bir gün bitmek zorundadır değil mi? Lanetli korsan hazinesi şakaları yapıyordum ama senin hikayelerini duyduktan sonra...
Ee, en basit açıklama genelde doğru olanıdır. Ge- genelde.
Orada bir kapı var. Burada neler var?
Kilitli, elbette. Hey Sam, şuna bir bak. Korsan davranış ilkelerine benziyor.
Hmm, bu yerin tüm olayının kuralsızlık olduğunu sanıyordum.
Korsan gemilerinin bile kendi kuralları vardır. Hey şuna bak, burada aileler varmış.
Evet, e, peki herkes nereye gitmiş o zaman? Yani madem bu kadar mutlu mesutlar falan.
Burada da bir şey yok.
Kaptan Avery. Ben de ne zaman görüneceksin diyordum. Nedir bu sembol?
Aa, seni bulmaya gelirken bunlardan birkaç tane görmüştüm.
Peki bu yerleri kim işaretlemiş? Başka bir mühür mü bu?
Aa, hayır, bildiklerimden değil.
Belki istilacılardır. Buradaki heriflerin pek çok düşmanı olmuştur.
İyi bir noktaya değindin.
Korsan ütopyasına bile sorun çıkaranları tıkacağı bir yer gerekiyormuş.
<laughs> Sence korsanlar kimi hapse atmış olabilir? Bu iki yüzlülük değil mi? Korsanların bir kodesinin olması.
Sanırım her grupta bir takım şerefsizler çıkıyor. Bu taraftan beni izle. Hey Sam, buraya gel. Bundan bir şey çıkabilir.
Arkandayım. Tamam, o zaman geri dönmüyorum.
Bir çeşit gizlenme yerine benziyor.
Evet ama acaba kimden saklanıyorlardı? Kendilerinden mi?
Şuna bak. Ticaret bölgesinin yerleşim planına benziyor.
Evet ve güm. İşte bizim hazine de burada. Bak, kule hemen orada.
Bu herifler neyin peşindeymiş?
Yine o sembol.
Evet. Biliyor musun, bu sembol istilacı bir güçten geliyorsa onu yer altındaki bir gizlenme yerinde bulamazdık.
Evet. Belki de cennette bir sıkıntı vardı. Gizli bir topluluk ya da asiler.
Bunların hepsi olasılık dahilinde. İşte çıkış yolumuz. Evet, tamam.
Kış yolumuz yok.
Gidiyoruz.
İniş yolumuz desek daha iyi olur.
Aşağıda bir ışık görüyorum. Hey! Ee, koloniden yeni kısımlar buldum.
Evet, hedefimiz buraya gitmek.
Şş, şş.
Shoreline.
Bizi gördüklerini sanmıyorum.
Öyle kalmasını sanmıyorum.
Pekala. Başını aşağıda tut.
O biraz imkansız yani.
Ben de sana aynını diyecek.
Ha.
Son.
Hayır. Eleman nereye kaçtı?
Galiba hepsi buydu.
Bulabildiğin cephaneyi al. Hepsini atladığımızı sanmıyorum.
Sence bizi mi arıyorlar yoksa hazineyi mi?
<laughs> Rafe'i tanıyorsam ikisini de.
Buraya inanabiliyor musun? Zengin çocuk haklıymış. Güzel. Şöyle dolgun bir buldum onları. Kasanın arkasında.
Ne?
Hepsini atlayın.
Keskin nişan.
Niye ateş etmiyorsun?
Daha geliyorlar mı? Burası temiz mi?
Sanırım temiz.
Sen iyi misin?
Evet, sadece soluksuz kaldım.
Hayır. Abi. Yere bir mektup daha okuyalım. Franklin. Beni bağışla. Dün akşamki meseleyi ailelerimiz huzurunda konuşmaya cüret edemedim. Onları telaşa sürüklemek istemedim.
Kuzenim Jack'i günlerdir görmedim ve umarım yerine dair bir şeyler biliyorsundur. Hapishaneye ve kamplara çoktan baktım. Daha önce orada olduğu olmuştu. Ama tek gördüğüm genelde orada toplanan sarhoşlardı. Ona bir şey oldu ama kimse dillendirmeye cesaret edemiyor. Açık olacağım. Bu durumun her yarım her yarım ayda kilisenin altında katıldığımız o toplantılarla ilgili olmasından korkuyorum. Bu buluşmalar açık bir sır ve ben onlardan bahsedersem kurucular da kesin kes haberdardır. Eğer bir şey duy- duyduysan yalvarıyorum lütfen söyle. Matthew. Yerine koyalım. Ee, burada ne yapacağız?
Hadi Sam!
O şey sabit mi?
Etraftakiler ne kadarsa öyle işte.
Tamam, o zaman olmaz. Tamam tamam, geliyorum.
Gel bakalım.
Nathan, ileride yeni dostlarımız var.
Ormanlar. Bu nehir resmen götürüyor.
Dikkat et. Binayla beraber uçurumdan gelebilirler.
Evet. Hiç böyle bir iş yapmış mıydın? Hayır. Birkaç hükümet devirip köyleri yağmalamıştım. Ama bu... Bu apayrı.
Tutunursun aslanım benim.
Matthew'den haber var mı? Evet. Bir köprüye gitmiş. Şehrin etrafından dolanmışlar. Yakında gelir.
Lan
Tamam beyler, dikkat edin. Patron gelene kadar ortalığı temiz tutalım.
o diğer tarafa bakıyor. Güzel. Kaç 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 kaç.
Biri onu feci haklamış.
Adam ışınlandı lan.
Hayır!
Oğlum sen ne işe yarıyorsun lan sen?
Geldi.
Oğlum sen ne işe yarıyorsun lan?
İşte bu kadar.
Şimdilik. Gitsek iyi olacak.
Allah bana ne işe yaradığını söylersen gideriz. Evet, buradan kayarak yere gidebilir miyiz diyeceğim de. Kayarsak da büyük ihtimalle ölürüz.
Buradan.
Hadi gel.
Hadi hazır mısın?
Hazırım.
Beni çekebilecek mi?
Pekala.
Sağ ol.
Dikkat et. Çok yüksekteyiz.
Evet gördüm. Tamam. Oh, oh, kahretsin!
Neyse az kaldı.
İlk adıma dikkat et.
Harikaymış.
Evet.
Ha, merdivenin ortası gitmiş.
İdare ederiz. Sen devam et. Arkada işler nasıl?
Burada manzara dehşet.
Neredeyse vardık Sam.
Tamam. Sırada ne var?
Bana güven ve peşimden gel, tamam?
Yani hepsini mi yapmamı istiyorsun?
Evet.
Evet.
Onun gibi bir şey. Burası kesinlikle zengin bölgesi gibi.
Ama konaklama yeri değil. Ne diyorsun? Sence bir idari dairesi falan mı?
Muhtemelen. Libertalia'nın imar komitesi olabilir.
Oo.
Hayır, olamaz.
Evet, işte kayıp koloni halkı. Yani bazıları.
Tanrım. Toplar, güçlendirilmiş barikatlar. Burada ne olmuş böyle?
Sanki savaş yaşanmış gibi.
Savaş olmuş. Ne olmuş yani?
Cevabı belli bir soruydu. Asıl soru kimin kimle savaştığı.
Muhtemelen hazine için.
Ve neden?
Bazı cesetler biraz daha şık giyimli. Askere benziyorlar.
Aa, çok etkileyici. Ve Şimdi
Aa, olmadı. Bir yardım eder misin?
olur.
Bomboş.
Kütüphane gibi bir yer.
Tabii ki öyle.
Sence Rafe mi?
Hayır. Yüzlerce yıldır burada hiçbir şeye el sürülmemiş.
Ah, pekala. Tamam. İpucu arayalım mı?
Tamam, ipucu arayalım.
Evet arkadaşlar, on dördüncü bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.